Evet, merhabalar. Fark ettim ki suda doğum hakkında doğru düzgün bir paylaşım yapmamışım. Bu nedenle insanlar zannediyor ki ben suda doğum yaptırmıyorum ya da sevmiyorum. Öyle bir şey yok. Tam tersine suda doğumu çok seven biriyim. Şimdi o yüzden size suda doğumla ilgili böyle bütün aklıma gelen konuları bir toparlamak istedim. Şimdi suda doğum çok gerekli bir şey mi? Çok böyle olması gereken bir şey mi? Hayır, değil. Ama bu bir tercih. Suda doğum yapmak isteyen birine suda doğum imkanı sunabilmek çok güzel bir şey. Çünkü doğum sırasında tercihlerimiz çok önemli. Belli bir kurallar çerçevesinde doğum yapmaya zorlanırsak bu tercihlerimizi yerine getiremiyoruz demektir. Ama alternatif olarak ağrıyla baş etmek için epidural yapabilirim, işte aromaterapi yapabilirim, onu yapabilirim, bunu yapabilirim gibi seçeneklerimizin arasında suda doğum da çok güzel bir seçenek. Suda doğum niye yapıyoruz? Biz balina mıyız suda doğuralım? Niye suda doğurmayı tercih ediyor insanlar? Şimdi suya girdiğimiz zaman doğumdaki en güzel şeylerden birini yaşamış oluyoruz. O da gevşeme. Sıcak bir suyun içerisine girdiğinizde küvette, evde ne yapıyoruz? İçeriye girdiğimizde böyle bir oh diye bir rahatlama geliyor içimizden. Ve bu rahatlama bizim doğumda yaşamak istediğimiz bir şey. Bu rahatlama etkisi suda doğumun en büyük faydası. Ayrıca suda istediğiniz pozisyonu alabiliyorsunuz. Mesela gebeyken yüzüstü yatamazsınız ama suda doğum havuzunda isterseniz yüzüstü uzanabilirsiniz. O kadar geniştir zaten. Ve bu suyun kaldırma etkisiyle birlikte kendinizi taşıma yükünden kurtulunca tabii ki çok büyük rahatlık sağlamış oluyor. Bütün kaslarınız gevşemiş oluyor. Sıcak suyun etkisiyle de bir rahatlama sağlanıyor. Aynı zamanda endorfin dediğimiz bir hormonumuz var. Diğer videolarımda anlatmıştım. Bu hormonun salınımını teşvik ediyor. Dolayısıyla suya girdiğinde kadın çok güzel bir rahatlama etkisi sağlamış oluyoruz. Havuzda diyoruz bunu. Duşta olmuyor mu aynı şey? Duşta da aynı şey oluyor ama duşta biraz daha kısıtlı. O zaman sadece belimize sıcak su koyabiliyoruz. Duşta özellikle böyle Türk hamamındaki gibi üzerimize su dökerek yaptığımız işler bizi çok rahatlatıyor. Ama havuzun bir de işte kaldırma fonksiyonu var. Bu kaldırma fonksiyonu bizi çok rahatlatıyor. Aynı zamanda bir mahremiyet alanı sağlıyor. Suyun içerisi biliyorsunuz yansımalardan dolayı çok gözükmüyor. Hem görsel bir mahremiyet sağlıyor hem de aynı zamanda aslında kadının doğum alanını böyle çepeçevre tıptan ve başka kişilerden korumuş oluyor. Çünkü karada normal doğum yatağında ya da o jinekolojik masada doğum yapıyorsanız işte birinin sizi muayene etmesi mümkün, vajinanıza direkt bakması mümkün. Ama suda öyle bir şey yok. Dolayısıyla sizi dış ortamdan koruyan bir mahremiyet alanı sağlamış oluyor.
Tabii bunun şöyle bir dezavantajı var. Eğer siz ben gideyim beni doğurtsunlar gibi bir mantıkla hareket ediyorsanız o zaman suda doğum sizin için güzel bir tercih değil. Çünkü suda doğum daha çok ben doğuracağım diyen kadının yer alabileceği bir yer. Çünkü o havuz, o doğum alanı kadının kendisi doğum yapması için mahrem bir alan sağlıyor. Bizim biraz dışarıdan doktor, ebe ve diğer kişiler olarak müdahale etmemizi engellediği için güzel bir ortam sağlıyor. Şimdi buna çok hazır değilse bir kadın, o zaman suda doğum da onun için çok iyi bir seçenek olmayabilir. Suda doğum dediğimiz zaman suda doğum ve suya doğum diye iki farklı terim var. Şimdi bunun için doğumun aşamalarını biraz bilmek lazım. Şimdi doğum ne oluyor? Bir belirsiz aşamadan sonra aktifleşiyor. Güzel güzel kasılmalarımız geliyor. Doğum yolu açılıyor. Ondan sonra bebeğin doğduğu bir, yani bedenden çıktığı bir ikinci aşamamız var. Şimdi eğer bebeğin suyun içerisine annenin bedeninden dış dünyaya geçişini kastediyorsak bu aslında suya doğum. Ama hep suda doğum diye bahsediyoruz çünkü hepsini birbirinden ayırmak çok kolay olmuyor. Şimdi suda doğum dediğimiz aslında suda travay diye de çevirebiliriz. Travay bu bebeğin doğum yolunun açılmasından bebeğin gerçekten çıkışına kadar olan süreyi kastediyor. Doğum dediğimiz zaman da sadece bebeğin çıkma aşamasını kastediyoruz. Yani eğer travayda havuzdaysak bu aslında suda doğum. Travaydan sonra bebeğin çıkış anının suda olmasına da suya doğum denebilir. İkisine birden de suda doğum deniyor. Burada terimler biraz karışıyor. Kasılmaları karşılama aşamasındaysak bu aşamada suda olmanın herhangi bir zararı hiçbir şekilde bilinmiyor. Nasıl duşa girmenizin herhangi bir mahsuru yoksa havuza girmenizin de hiçbir mahsuru yok. Bu gevşeme, rahatlatma, ağrı kesici etkilerinden istediğiniz gibi faydalanabilirsiniz. Bazı yerlerde suda travayı, yani bu doğum sürecinin ön aşamasını suda geçirip bebeğin çıkması için dışarıya da alınabiliyor. Bu da suda doğum sonuçta ama bebek suya doğmamış oluyor. Şimdi suda doğum, suya doğum kavramlarını anlattık. Çok da aslında önemli değil. Yani doğumda suyun kullanımı, havuzun kullanımı ön aşamada veya doğum aşamasında diye ikiye ayrılıyor. Suda rahatlamak için her türlü kullanılabilir. Hiçbir mahsuru yok ama suya doğum aşamasında belli şeylere dikkat etmek gerekiyor ya da insanların kaygıları daha çok bu yönde oluyor. Onlara daha sonra gireceğim.
Şimdi suda doğum için ne gerekiyor? Bir kere bir havuzumuz gerekiyor. Bizim hastanede kullandığımız plastik şişme, mavi renkte görmüşsünüzdür, bir havuzumuz var. Bunun içerisine her anne için ayrı bir kılıf kullanılıyor. Dolayısıyla içine doldurulan su tertemiz oluyor. Diğer kişilerin kullandığı suyun artıkları vesairesini temizlemek zorunda kalmıyoruz. Bazıları evde kendileri için küçük çocukların oynadığı şişme havuzlardan alıyor. Onu da kullanabilirler kendi sorumluluklarında. O ayrı bir konu. Şimdi içine koyduğumuz su öyle steril su falan değil. Bildiğiniz musluk suyu. Zaten doğum yapacağınız havuzdaki suyun temiz olması yeterli. Steril olması diye bir şey yok. O yaklaşık 700 litre kadar sıvı alıyor. 700 litre kadar steril suyu yaratmanız mümkün değil. Zaten dokunduğunuz anda da sterilitesi bozulur. Şöyle bir kural koyabilirsiniz. Bebeğinizi doğduktan sonra içinde yıkayabileceğiniz kadar temiz bir su olması lazım. Şimdi bebek doğdu diyelim, bir haftalık oldu falan. Bebeğin banyosunu yaparken de steril su kullanmıyorsunuz. Temiz musluğunuzdan akan suyu kullanıyorsunuz. Aynı suda doğum için de bunu kullanıyoruz. Suyun sıcaklığına dikkat ediyoruz. Suyun 37-37,5 dereceden daha fazla sıcak olmasını istemiyoruz. Bu anne için bunaltıcı olabilir. Kan cilde gideceği için bebeğe giden kan miktarı azalır. O yüzden vücut ısısından daha sıcak bir suda doğum yapmıyoruz. Soğukluğa gelince de annenin içinde kendini rahat hissettiği kadar soğuk olabilir. Yani artık anne üşümeye başladıysa bu su çok soğuktur. Ama anne belki çok sıcakta banyo yapan biri değildir. Daha ılık bir suyu seviyordur. İçinde rahat ettiği, gevşediği her türlü sıcaklık olur. Ama üst sınırımız 37 derece. Havuzdaki doğuran kadına biz yardım etmek için bir miktar kadına ulaşabileceğimiz kadar da bir mesafenin olması lazım. Çok büyük bir havuz olursa, böyle bir açık havuz gibi, o zaman biz de herhalde şnorkellerimizi falan takıp girmemiz gerekir. Havuzda biz daha çok hani bebeğe ulaşabilecek, anneye yardım edebilecek kadar bir genişlikte olması gerekiyor. Bir de havuzdan kolaylıkla çıkılabilmesi gerekiyor. Anne diyelim ki bir şey oldu ve dışarı çıkmasını istiyoruz ya da kendi sudan dışarı çıkmak istiyor. Bu çok zor olursa o zaman pratik olmayacaktır. Ya da diyelim anne fenalaştı, bayıldı, bir şey oldu, sudan dışarı çıkartmamız gerekiyor. O zaman bizim de bu koşullara uygun bir şekilde önceden havuzu konumlandırmış olmamız gerekiyor.
Şimdi öncelikle rahatlama etkisi, gevşetme etkisi ve bu sayede doğumu hızlandırma, ağrıları azaltma etkisi var. Hatta bazen o kadar etkili olabiliyor ki epidural gibi waterdural, yani suyun ağrı kesici etkisi gibi de kullananlar var. Yani ağrıyı güzel kesiyor, anneyi çok güzel gevşetiyor. Anne istediği pozisyonu alabiliyor. Sadece yatakta alabileceği belli pozisyonlar değil. Mesela çömelme diyelim. Dışarıda da yapabilirsiniz ama belli bir yerden sonra bacaklarınız ağrımaya başlıyor. Ya örekeye oturmanız lazım ya başka birinin size destek olması lazım. Ama suyun kaldırma gücü sayesinde istediğiniz gibi pozisyon alabiliyorsunuz. Ayrıca diyelim bebeğin doğum aşamasındayız. Karadayken, dışarıdayken bebek doğunca yere düşerse gibi bir korkunuz oluyor. Ama suda öyle bir korkunuz yok. İstediği gibi doğabilir, istediği açıda doğabilir. Öyle bir anneye rahatlık sağlıyor. Mahremiyet derken de sadece görsel mahremiyetten bahsetmiyoruz. Anneye bir koruyucu alan sağlıyor ve o kısımda ben doğuruyorum bana karışmayın dediği aslında bir psikolojik alan sağlıyor şeye karşı. Şimdi mesela suda doğumda epizyotomi yapılmaz. Suda doğumda bu üstten basma dediğimiz kristeller gibi şeyler yapılmaz. O anlamda da bir mahremiyet sağlıyor. Daha doğal doğum olması için bir imkan sağlıyor. Şimdi böyle şeyler yapılmaz. Niye yapılmaz? Çünkü suda doğum olabilmesi için, suda doğumun güvenle yapılabilmesi için bir kere doğumun son derece doğal, kendiliğinden ve ilerleyen bir şekilde gidiyor olması lazım. Eğer bir sorunumuz varsa, ne bileyim annede preeklampsi vardır, tansiyon vardır, şeker vardır kötü durumda ya da kalp atışları çok iyi değildir, bebeğin iyi olduğunu düşünmüyoruzdur. Böyle durumlarda suda doğum yapmıyoruz. Suda doğum tamamen seyrinin iyi olduğu normal doğal doğumlar için geçerli bir durum. Şimdi bu durumda kim suda doğum yapabilir, kim yapamaz diye böyle bir liste oluşturulabilir. Ama hiçbir listeye gerek yok. Bebeğin iyi olduğunu düşündüğümüz sorunsuz doğal doğumlar suda olabilir. Herhangi bir risk varsa ve bebeğin çok iyi olmadığını düşünüyorsak, çıkarken sorun yaşayabilir, biraz yorgun doğabilir gibi bu tarz şeylerden endişe ediyorsak bu durumda suda doğumu yapmamayı tercih ediyoruz. Mesela prematür doğumlar, yani bir 35 hafta doğumu suda yapmayı tercih etmiyoruz. Ama onun dışında bazı listelerde görüyorum makat geliş suda olmaz, ikiz doğum suda olmaz. Gayet de güzel olur. Hiçbir sorun yok eğer doğal seyrinde gidiyorsa. Suda doğum yapmaya karar verdiniz. Neye dikkat etmek gerekiyor?
Dediğim gibi öncelikle kadının ben doğuracağım, beni doğurtacaklar değil, ben doğuracağım mentalitesinde olması gerekiyor. Sudan korkmaması gerekiyor. Eğer suda doğuracağım ama ya bu doğum, bu su işte çocuğuma bir şey olursa, boğulursa, o olursa gibi kaygıları varsa zaten doğumda bebeği suya bırakamaz. O yüzden suda doğumu istiyor ve tercih ediyor olması gerekir. Suda doğumda genelde biz bırakıyoruz, anne bildiği gibi doğum yapıyor. Ama bir sorun varsa, bir sorun tespit edersek o zaman sudan dışarıya çıkmasını isteyebiliriz. Bu durumda da annenin bize eşlik ediyor olması lazım. Çünkü hani belli riskler oluştuğunda bu sefer de çocuk dışarıya çıktığında, suya doğduğunda sıkıntı yaşayacaksa karşılıklı güveni sağlayamayız. Yani sudan çıkmanız gerekiyor dendiğinde de annenin dışarıya çıkması lazım. Şimdi suda doğumda karada doğumdan farklı olarak şöyle bir şey var. Bebek zaten suyun içindeki bir ortamda, anne karnının içerisinde, sonra dışarıya çıktığında tekrar suyun içerisine doğuyor. Ve henüz nefes almak için gerekli uyarıları almamış oluyor. Bir bebeğin doğumda nefes almaya başlaması için birkaç şeyin olması lazım. Öncelikle yüzünün havaya temas etmesi lazım. Vücudunun yer çekiminin etkisini hissetmesi lazım. Sonra vücut ısısından daha düşük bir ısıya geçmesi lazım. Genelde ortam ısımız 20 derece civarında oluyor. Yani 37'den 20 dereceye geçiyor. Bir de göbek kordonu kesildiği zaman artık tamamen nefes almaya başlıyor. Şimdi bebeğin doğup da suyun dışına çıktığı zaman diliminde böyle bunların hiçbiri yok. Dolayısıyla bebek o sırada nefes almaz. Ama demin de demiştim ya, sıkıntıdaki bebekler o aşamada da nefes alabilirler. O yüzden sıkıntıda olabilecek bir bebeğin suya doğumunu istemiyoruz. Bebek doğdu suya, henüz sudan dışarıya çıkmadı. Biz aslında bu aşamada bebeği doğmuş kabul etmiyoruz. Dolayısıyla bebek çıkıyor, sudan dışarıya çıktığı zaman aslında doğduğunu kabul etmek lazım. Dolayısıyla o arada geçen 1 dakikalık, 2 dakikalık süre bebeğin doğduğu süreden kabul edilmemesi gerekiyor. Bunu niye söylüyorum? Şimdi suda doğan bebekler biraz daha mor, biraz daha nefes almakta daha geç kalıyormuş gibi bir izlenim oluyor bazen. Bu anneleri ve çocuk doktorlarını korkutabiliyor. Halbuki bebeğin doğuş anının anneden çıktığı değil, sudan çıktığı an olduğunu unutmazsak o zaman tamamen normal bir seyri oluyor bebeğin. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. O da şu. Şimdi bebek doğdu. Ondan sonra anne kucağına aldığı zaman illaki suyun içerisinde bir şekilde oturacak. Hemen böyle panikle sudan çocuğu çıkarttığımız zaman belki boynunda bir yerinde kordon var ve tam sudan zor bela çıkarttık ama sonra anne oturduğu zaman tekrar suyun içerisine girmek zorunda kalabilir. O yüzden şöyle yapıyoruz suda doğumlarda. Bebek doğuyor.
Kordonundan vesaireden dolanmadığını görüyoruz. Anneye bir rahat pozisyon aldırıyoruz bebeğini alabilecek. Ondan sonra bebeği sudan çıkartıp annenin kucağına veriyoruz. Şimdi burada şey de duymuşsunuzdur, kordon kopabilir diye. Şimdi tabii çocuk rahatlıkla dışarıya doğduğu için çok hızlı dışarıya doğuyorsa kordon gerilebilir. Kordon kopması suya doğuma özel bir şey değil. Eğer karadaki doğumlarda da çok hızlı bir şekilde doğarsa olabilecek bir şey. O yüzden ona da dikkat etmek gerekiyor. Ama bu böyle hani endişelenecek, aman suda doğumda kordon kopuyormuş denecek bir konu değil. Şimdi suda doğumla ilgili insanların en büyük endişesi birincisi bebeğim suda boğulur mu diye endişe ediyorlar. Şimdi bebeğin suda boğulmaz, bunu anlattım. Nefes alabilmesi için stres olmayan bebeğin sudan dışarıya çıkmış olması gerekiyor. Ama önemli nokta şu, bir kere bebek sudan çıktıktan sonra bir daha suyun içerisine girmeyecek. Bu konuda dikkat etmek gerekiyor. İkincisi, bebek enfeksiyon kaparsa endişesi var. Şimdi suyun içindeyiz. Vücudumuzun üstündeki kirler suya geçiyor. İdrarımız, dışkımız suya bir miktar geçebilir. Ama bunlar enfeksiyon kaynağı değiller, unutmayın. Şimdi sizin hani sezeryen olmasın bebekler annenin florasını alsın diyoruz ya. Annenin florasına özellikle bağırsak bakterileri en önemli rolü oynuyorlar. Normal doğum sırasında da makatla vajenin arasındaki mesafenin de çok kısa olması biraz bebeğin o flora bakterilerini almasını sağlıyor. Suya doğduğu zaman da bebek, annenin mikropları o suyun içerisinde. Dolayısıyla aslında alması gereken şeyleri alıyor. Tabii ki yani büyük miktarda dışkı olursa suyun içerisinde o suyu artık kullanamayız. Ya da anne çok kirliyken suya girerse, ne bileyim bir hastalığı varsa, bu durumda hani suyun içerisinde mikroplar, hastalık yapan mikroplar olacağı için bu da iyi bir şey değil. Ama mesela deniyor ki işte annede HIV virüsü varsa ya da hepatit virüsü varsa o zaman hani suda doğum olmaz. Niye olmasın? Bunlar suya geçtiği zaman suyumuzun, şebeke suyumuzun içerisindeki klor sayesinde bulaşı olmuyor. Yani anneden çıkıyor zaten bebek. Suyla hiçbir alakası yok. Mekonyum varsa, yani bebek kakasını yaptıysa hani suda doğum olur mu? Aslında bebek doğduğu zaman o mekonyumlu, yani kakalı suyunu yüzünden daha nefes almadan temizleyeceği için o anlamda, mekanik anlamda mekonyumlu suyu olan bebek suda doğum olabilir. Ancak mekonyumu olan bebek genelde stresi olan, sıkıntısı olan bebektir. Ve bu bebekler çoğu zaman daha sudan çıkmadan nefes almaya çalışırlar. Dolayısıyla suda doğum olursa ve bebek o klorlu suyu nefes olarak almaya kalkarsa bu tehlikeli olur. O yüzden kakasını yapmış bebekte suda doğum tercih etmiyoruz.
Tabii suda doğum için biz diyoruz ki tamamen normal, doğal bir doğum olması lazım. Şimdi suda doğum sırasında epizyotomi açılamaz. Kristeller dediğimiz fundal bası manevrası yapılamaz. Suni sancı kullanılamaz. Bunlar gerekiyorsa bunlar bebeği strese sokabilen durumlar. Bunları suda doğum sırasında kullanmıyoruz. Bunları kullanmamız gerekiyorsa annemizin sudan dışarıya çıkması gerekiyor. Bir de şöyle bir şey ben çok fark ediyorum. Anne güzel gevşiyor, doğum güzel ilerliyor. Ama son aşamada annenin bir adrenalinle, güçle bebeği dışarıya doğru itmesi lazım. Bunu illa ıkınmaktan bahsetmiyorum ama vücudun kendi fonksiyonu bebeği dışarıya itmek ve dışarı çıkartmak yönünde gidiyor. Oysa suda bazen böyle çok gevşek oluyoruz. Çok işte ayaklarımızı tam sağlam basamıyoruz. O gücü, o adrenalini kullanacak durumda olamıyoruz. Bu durumda bazen ben suda doğumun doğumu geciktirdiğini fark ediyorum. Şimdi orada da annenin isteğine göre bazen dışarıya çıkıp orada doğumu bitirme yönünde gidebiliyoruz. Bu şimdi böyle oldu diye bu çocuk suya doğmadı, suda doğum olmadı gibi bir endişeye kapılmaya gerek yok. Önemli olan sağlıkla bebeğimizin doğması ve bunun için de gerekiyorsa dışarıya çıkılabilir. Başka benim aklıma gelen bir şey yok. Ekibime sorayım, var mı? <laughs> Şu benim balina mıyız da suda doğuralım meselesine de bir açıklık getireyim. Yanlış anlaşılıyor bazen. Suda doğuma karşıymışım gibi anlaşılıyor. Ben doğumun tamamen fizyolojisine uygun bir şekilde gerçekleşmesi gerektiğini savunan bir hekimim. Şimdi bizim fizyolojimiz karada doğum yapmaya adapte. Yani biz balina değiliz, suda yaşamıyoruz. Dolayısıyla doğumlarımızı da suda yapmak zorunda değiliz. Ben bu sözü suda doğuma karşı olduğum için söylemiyorum ama suda doğuracağım fanatizmine çok karşıyım. Yani su rahatlatıyorsa, anne istiyorsa çok güzel kullanılan bir şey. Doğum orada da çok rahat gerçekleşiyorsa ne güzel, keşke yapalım. Herkes de, isteyen herkes de yapalım. Ama böyle bir suda doğuracağım, sanki hani böyle bir doğumun modern tarzı, orada doğurursam hiç canım acımayacak, her şey çok güzel gidecek, kuşlar, böcekler <laughs> falan şeklinde bir fanatizme ben çok taraftar değilim. Özellikle de bu son aşamada sudan dolayı belki de anne sudan o anda tiksiniyor, orada doğurmak istemiyor ama illa suda doğuracağım diye kendisini çok fazla hırpalıyor ve yıpratabiliyor. Benim karşı çıktığım nokta burası. Bir de şimdi doğum fotoğrafçılığımız var. İşte suda doğumda çok güzel fotoğraflar elde ediyoruz. Ama işte o fotoğrafları elde edeceğiz diye doğumun suda doğum, güzel bir doğum olması amacından sapıp biraz böyle bir kamera çekim seansı gibi olmasına karşıyım. Onun dışında bence suda doğum gayet güzel bir şey. Evet, bu tarz videolarımı izlemek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz çok sevinirim.